Ahmet Usta'nın mutfağından herkese merhabalar. Dibek kahvesi nasıl yapılır? Onu göstereceğiz. 3 ölçek dibek kahvesi cezvemize ilave ediyoruz. 3 fincan için. Yeteri kadar şeker ilave edebilirsiniz. Daha önce hazırlamış olduğumuz 3 fincan su ilave ediyoruz. Çünkü biz 3 fincan dibek kahvesi yapacağız. Daha sonra kahvemizi iyice karıştırıyoruz. Dibek kahvesini iyice karıştırdıktan sonra altını açıp pişirmesini bekleyelim. Çok iyi karıştıralım ki topak topak olmasın kahvemiz. İyice karıştırdık. Suyumuz soğuk su ilave ettik. Soğuk değil de çeşme suyu, normal su ile kahvemizin pişmesini bekleyeceğiz. Hiç karıştırmıyoruz bu şekilde. Köpürünceye kadar bekleyip fincanları alacağız. Evet arkadaşlar, kahvemiz kaynamaya başladı. Daha doğrusu köpürmeye başladı ve altını kapatıp servise alıyoruz. Bol köpüklü dibek kahvesi. Lokum, şeker ile süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Şu şekilde oldu kahvemiz. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir katkı maddesi yok.